Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak, önümüzdeki haftanın analizini yapmak istiyorum. Borsada yarına hoş geldiniz. Öncelikle BIST 100'den başlayalım. Yurt dışı piyasalar kapalı. BIST 100 üzerinde duracağız. Vadeli piyasalara kısa bir değineceğiz. Genel endeksin rotasından bahsedeceğiz. Altın ve gümüş zaten yatay. Bitcoin'de hafif geri çekimi, Bitcoin'e bakacağız. Yurt dışı piyasalar kapalı olduğu için çok fazla hareketli bir gün yaşamadık. Bugün BIST 100'de oldukça sığ yatay bantta hareketler vardı. Yalnız burada çarpıcı olan noktalara biraz değineyim. Öncelikle endeksin görüntüsünü şöyle bir izleyelim. Bu 15 dakikalık bir grafik. Bu grafiğe baktığımızda şöyle bir düzeltme hareketinin geldiğini, 4 bölgesinden sonra gelen oldukça sert bir yukarı ivmeli bir hareketin olduğunu görüyoruz. Burada olası negatif tabloda şu kısma kadar gelen hareketler onay özelliği taşır ve burada bir tobo yapısı oluşturup yukarı doğru en azından belli bir 5200 direncine kadar bir yöneliş söz konusu olabilir diye değerlendiriyorum. Genel yapı itibariyle. Bugün birkaç sefer yukarıyı zorladı. Bir tutunma çabası var. Şu bölgede, destek bölgede, şu kısımda. Yani burada bir süre tutunabilir arkadaşlar. Onu da belirtelim. Yani şuraya kadar 5100, 5150, 5200 belki biraz daha yukarıya doğru taşıyacak olursalar. Şuraya kadar bir atak mümkün. Vadeli piyasada da göstereceğim. Yani nizami bir tobo değil de bu şekilde bir tobo çalışması görülebilir. Şöyle açılı yani. Böyle bir açılı bir yapıyla tepki hareketi görülebilir. Burada stop noktaları tabii yine söylüyoruz. 4800 özellikle günlük açalım 21 EMA'nın olduğu yer. Düzeltiyorum, 100 günlük ortalamanın olduğu yer. Burada o kısım özellikle dikkat edilecek nokta. Peki bu süreçte yatay bantlar esnasında nasıl hareket eder tahtalar? Ondan biraz bahsedelim. Şimdi daha önceki yayınlarımızda şu konuya değinmiştik. Özellikle son dönemde son 1,5-2 aydır, hatta Kasım'dan beri düşen yaklaşık %55 değer kaybeden tahtaların olduğunu, bakın şu alanda zikzak hareketler beklediğimizi ifade ediyoruz. Biraz üstüne, biraz altına, biraz üstüne, biraz altına şeklinde bir yatay bant en nihayetinde formasyonu tamamladıktan sonra bir yöne karar verecek. Şimdi bu süreçte, bu yatay bant sürecinde %55 ile %30 ile %55 arasında bakın değer kaybeden tahtalar var. 55 arasında, hatta daha fazla değer kaybedenler de var. Şimdi bu bekleme sürecinde aşağılardan gelen işte ivme ile yukarıdaki düşen ortalamalarına doğru 21 EMA'ya doğru bir hareket beklenir. Burada da hatta bazı üstüne bile atar fakat sonra tabii tekrar içine girecektir. Şimdi bu süreçte aşağı yukarı hemen hemen tahtaların %80'inde %10'la gördüğü dip seviyeden %10 ile %25 arasında bir tepki beklediğimi 2-3 videodur söylüyorum analiz itibariyle. Dolayısıyla önce bir taban oluşumu, yukarıya yoklama, geri çekilme ve ondan sonra şimdiki süreçte de her tahtada aşağı yukarı %80 olarak tabii bazı tahtalar aşağı eğilimlerine veya yatay kalmaya devam edecektir. Ama %80 ihtimal, %80 oranla tahtalar %10 ile %25 arasında tepki bekliyorum arkadaşlar diplerden. Bunlar tahta bazlı hareket, endeks bazlı bahsetmiyorum. Bu tahta tabii hedefine gittikten sonra geri çekilirken gitmeyen tahta gidecektir. Sonra da o tahta geri çekilirken, realize olurken ya en azından yatay dururken öbür tahta gidecektir. Bu şekilde endeksin yatay olma sürecinde tahtalardaki yatırımcılara bir çeşit moral vermede durumu söz konusu olmuş olacak. Kartlar tekrar karılmış olacak. İşte aşırı değer kaybında bir tepki hareketi olmuş olacak. Bu tip bir hareket son derece makul karşılanır arkadaşlar ki beklediklerimde, beklentilerimde tahta bazlı yatay bant kuralları bağlamında tahta bazlı hareketler. Tabii yatay bazlı bir endekste nasıl davranılır onu da temel olarak şöyle özetleyelim. Yatay endekste dirençten satılır, destekten alınır. Yani ters yönlü işlem yapılır arkadaşlar. Yani yön aranmaz. Yani düşüyor diye işte satılmaz ya da çıkıyor diye pozisyona güçlü girilmez. Onun yerine ters yönlü işlem yapılır. Yani destekten alınır. Destekten dirençlere geldiği zaman da satılır. Aynı burada olduğu gibi işte bakın. Destek 100 günlük ortalamanın üstünde alınır. Dirence geldiğinde de satılır. Tekrar destek alınır. Tekrar dirençte satılır. Bu tarz hareketler. Çünkü trend olmadığı zaman yatay bantlı hareketlerde Bollinger Bandı'nın altıyla üstü arasında bazen orta noktalar olmak üzere çalışma yürütülür. Hatta bazı tahtalar için %2'lik marjlar bile gün içi yeterlidir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani buradaki süreçteki gibi tahtalarda işte katlamalı fiyatları beklememek gerekir. Çok çok istisna bu dönemde tahtaların fiyatlarını katlayacak olmaları yani koca endekste BIST yüzde yani bir elin parmaklarının sayısını geçmez arkadaşlar. Yani 5 tane tahta zor çıkar. Öyle yüzde yani tavan serisi yapacak tahta bulamayız yani, onu söyleyeyim. Dolayısıyla normal yani bu süreçte hani para kazanmıyoruz diyen arkadaşlar doğal olduğunu bilsinler diye bunu aktarıyorum. Yani herkes aynı durumda. Önemli olan parayı kaybetmemek. Tabi burada sepet tabi çok önemli. Yani alternatif araçlar işte altın, gümüş gibi araçlar değerlendirildiğinde en azından kazancın, kaybın sınırlı, kazancın yüzde olarak yukarı yönlü olma ihtimali daha yüksek. Oranı iyi ayarlarsak bunu da ayrıca belirtmiş olalım. Bir de vadeli piyasaya bakalım. Sonra da genel bir değerlendirmeyle biraz da eğitim çalışmalarımızı anlatırız. Süreci anlatırız arkadaşlar. Önümüzdeki dönemden biraz bahsederiz. Vadeli piyasada 15 dakikalık bakayım. Kırmızı hat satış kanalı arkadaşlar. Onu daha önce söyledik. Yani orası negatif hat, satış kanalı. Bir tepkiden bahsediyorum. Burada en önemli destek tabii 5400 seviyesi. Şu kısım vadeli de.
Burada bir destekten bahsediyorum arkadaşlar. Burada tutunma çabası var. Eğer burada tutunursa endeks, bugün tabii gün içerisinde de bir tepki hareketi geldi. 5500'ün üstüne de attı. Bakın şu direnç kısmını geçemiyoruz bir türlü, şu maviyi. Önümüzdeki hafta bir hafta daha zamanımızın olduğunu düşünüyorum ve bir ihtimal ki bu direnç kısmını geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Şayet direnç kısmını geçersek, ben bunu derste çizmiştim. Bu bölge geçilecek olursa mavi hatta daha önce gidemediğimiz ve şuradan döndüğümüz yeri geçeceğimizi, 5800'ü bu vade içerisinde hedefleyeceğimizi düşünüyorum. Ama buranın tekrar satış yönü değerleneceğini tahmin ediyorum. Yalnız bunun için tabii şart cümlem şu. Şu mavi hattı geçeceğiz arkadaşlar. Geçmemiz gerekir. Burayı geçemez ve buranın kırılımı ise tabloyu çok daha aşağılara götürür. İleriki vadelerde de aşağının görüleceğini düşünüyorum. Yani burasının da görülme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bu yukarı ihtimali önümüzdeki hafta içerisinde 1-2 hafta içerisinde şayet şu pembe içerisinde yeterince güç toplarsa buraya doğru bir yöneliş söz konusu olabilir diye değerlendiriyorum. Yalnız şu bölgeyi de BIST %4800'ü, vadeli BIST 30'da da vadeli piyasada da 5400 arkadaşlar stop belirleme kaydıyla diye not düşelim. Şimdi kısa kısa analizlerim bu şekilde. Biraz da eğitim çalışmalarından bahsedeyim. Daha önce duyurusunu yapmıştım. Yılda işte yaklaşık 10 oturumluk borsa kampı şeklinde yapmış olduğumuz eğitimler var arkadaşlar. Borsa kampı eğitimlerine özellikle işte biz genelde Nisan ve Mayıs'ta başlıyoruz. Ramazan dolayısıyla biz bunu bayramdan sonra erteledik ve Mayıs'ın ilk haftası olarak 6-7 Mayıs'ta borsa kampını başlatacağız. Şimdi bizim eğitim kamplarının şöyle bir özelliği var. Biz 2023 yılının, yani o yılın tahtalarını belirliyoruz arkadaşlar borsa kampında. 2023 yılının tahtalarını belirleme anlamında bir eğitim çalışması da oluyor aynı zamanda. Yani normal bir yapısal analiz modelinin temel dinamiklerini anlattığımız ve vadeli piyasanın özelliklerini anlattığımız, teknik analizin temel dinamiklerini anlattığımız, işte basamak modelini anlattığımız, sihirli sayılara göre teknik analiz yaklaşımımızı anlattığımız, formasyonları anlattığımız ve kullandığımız araçları ve özellikle piyasadaki hareketliliğe sebep olan etkenleri ve akıllı paranın izini anlattığımız çalışmaların dışında bir de 2023 yılının model portföyünü ben eğitimlerde oluşturuyorum. Bu model portföyü, oluşturduğumuz model portföyü de son işte 5 yıldır yapmış olduğumuz model portföyün aşağı yukarı %90'ı hedefine ulaştı. O yıl içerisinde hedefine, o dalganın sonunda hedefine ulaştı ki bu yılda da yine daha önceki yayınlarda model portföyün raporunu sunuyorum ben her senenin sonunda. Yani hedeflerine geldiler mi diye. Yaklaşık orada bulunan tahtalar tek tek hepsi, tabii hepsi aynı anda olmuyor. Yani birisi hedefine geldikten sonra ondan düşülüyor, öbür tahta devam ediyor. Ve bu tahtalar da bizim çöp tahtalar olarak değil, değerlendirdiğimiz tahtalar değil. Hepsi %80 arkadaşlar ana tahtalar, yani BIST 30 tahtalar hedefleriyle beraber tamamı Dalga sonunda nokta atışı diyelim hedeflerine ulaşmış oldu. Bazıları da 2023 hedeflerine ulaşan tahtalar bile oldu. Onlara da aşırı alım noktasına gelmiş tahtalar olarak nitelendirdik. İşte bir Türk Hava Yolları gibi, bir Sasa gibi işte çok aşırı fiyatlanmış dönem dönem tahtaları da veya bir Tüpraş gibi hedefine gelmiş, bir Koza gibi, Kozal gibi tahtalara o dönem için söylüyorum tepe noktalarda hedeflerine gelmiş tahtalar da oldu. Veya bir şişe gibi ya da ilk başta ilk hareketi yapan Arçelik gibi geçen sene için. Onlar da mesela bu bizim borsa kampının özelliği bu bir yönüyle. Bunu da tartışıyoruz. Yani hangi tahta niye yatırım yapılmalı, model portföyde niye yer almalı ve bu tahtaların özellikleri neler? Orta vadede 2023'te sektörel anlamda hangi özellikleri öne çıkıyor ve akıllı para gelirse bu tahtalarda hangi tahtalarda pozisyon alır diye değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Dolayısıyla böyle bir avantajı oluyor eğitim kampının. Hangi tahtalarda veya model portföyü belirleme anlamında oldukça yararlı olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında tabii akşam eğitimlerimiz var malumunuz. Zoom dersi üzerinden, Zoom üzerinden yapıyoruz eğitimleri. Burada hafta içi her akşam yapıyoruz. Yani pazartesiden cuma akşamına kadar ki bu akşam da yine dersimiz var. Yaklaşık 2 saat sürüyor. 2 Zoom dersi şeklinde, 2 ders şeklinde. Burada piyasanın canlı analizlerini, işte akşam vadeli piyasanın analizini, yurt dışı piyasaların analizini ve genel seyri ve aşağı yukarı da her gün işte yatırımcıların izlemiş olduğu tahtaları her akşam kritik noktaları inceliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık işte 100 tane tahtayı da akşamları bakıyoruz hızlı bir şekilde. Bir taramadan geçiriyoruz yani. Burada fırsatları ve riskleri birlikte değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve burada dikkat edeceğimiz yapısal analiz modelinin temel dinamikleri bağlamında hangi tahtaların daha az risk taşıdığı ve orta vade potansiyel hedeflerin neler olduğunu derslerde paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunun tabi derslere katılım aslında ücretsiz, ancak bu ücretsizlik şöyle. Bizim kanalın katıl butonu var arkadaşlar. Yani orada gümüş ve altın üyesi olan arkadaşlara yapıyoruz biz bunları. Yani katıl butonundan kanala destek olan gümüş ve veya altın üyesi olan arkadaşlarımız bu dersleri WhatsApp grubuna dahil olarak işte paylaştığımız link üzerinden katılabiliyorlar. İsterlerse sesli olarak da kendilerine ayrılan sürede görüş ve düşüncelerini paylaşıp sorularını sorabiliyorlar. Genel değerlendirmelere ve stratejilere katılma şansları da oluyor. Böyle de bir avantaj var. Bunun dışında son olarak da şunu hatırlatayım. Videoların altında arkadaşlar işte bu eğitimlerden yararlanmayan ancak kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız bizim yapısal analiz modeli diye ifade ettiğimiz kendi modelimize dayalı teknik analiz yaklaşımımızla ilgili kurslarımız var. Yine yatırımcı psikolojisine ilişkin kurslar, trade bilgisine yönelik kurslar. Udemy üzerinden açtığımız kurslar var. Bu kurslara da indirimli olarak videoların altındaki linklerden girerek kayıt olabilirler. Onlar da zaten sınırsız, istedikleri kadar izleyebiliyorlar. Bir de böyle bir eğitim çalışması var. Şimdi eğitim çalışmalarına katılmak isteyen arkadaşlarımız eğitimlerle ilgili detayları almak için psikoanalizakademi@gmail.com'a mail atabilirler. Burada biz detayları paylaşmış olacağız arkadaşlar. Bunu belirtelim. Şimdilik önümüzdeki hafta için pozitif bir değerlendirme yapıyorum. Bu bölgede bir güç toplama var şimdilik. 5400'ü kırmazsa vadeli piyasada 5800 hedefli yukarı yönlü takip söz konusu olabilir. 5400 kırılırsa negatif tablo konuşulur ki orada da zaten hedefleri söyledik, aşağı hedeflerin nereler olabileceğini. Önümüzdeki hafta umut ediyorum ki çok negatif bir tabloyla karşılaşmayacağız. Tepkili bir piyasa olacağını ve en azından yatay bant kuralları bağlamında piyasanın devam edeceğini düşündüğümü belirtmek istiyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesidir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.